Evet sevgili dostlar. Bugün Free Fire'da kırmızı ışık yeşil ışık oynuyoruz. Ve yanımda Berat var. Berat'ım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyidir kardeşim, sen nasılsın?
İyidir abim bizde.
Bakalım bu kırmızı ışık yeşil ışık nasılmış? Squid Game'in oyununu nasıl yapmışlar Free Fire'da? Hazırsan başlayalım mı Enes? Ay Enes'im diyorum, Berat'ım. Berat başlat düğmesine basıyorum. 3, 2, 1 başlat. Ben girdim şu anda.
Ben de daha yükleniyor abi.
Girebildin mi?
Şimdi girdi abi.
Tamam, şu anda geri sayım yapıyor değil mi sende de?
Bir dakika abi.
3, 2, 1. Oğlum normal.
Şimdi başlıyor abi.
Ben de başladı da normalde silah sıkarlar, bunda yıldırım çarpıyor. Yok anam babam. Anam.
Lan be.
Gözümün önünde öldü adam.
<laughs> Çok uyuzmadı ya.
26 kişi kaldı bende.
Kim ya?
Yok vallahi hareket etmedim bak. Vallahi hareket etmedim. Dönsene lan arkana. Anam. İyi, ulan 20 kişi birden mi öldü be? 6 kişi kaldı. Anam!
Yetmişsiniz be.
Lan çizgi!
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Hayır! Çizgiye yaklaştım da öldürdü.
Aga be.
Lobiye döndüm. Yeniden. Berat'ım. Bak 3 deyince beraber başlatıyoruz. Tamam mı?
Tamam abi.
1 2 3 başlat.
Başladım abi.
Ben de başlattım şu anda. İnşallah aynı takıma düşeriz. Ya normalde silah sıkarlar. Bunlar yıldırım çarpıyor lan direktmen. Saçlarım bir de yıldırımdan hippi saç oldu ya.
Aynen burada.
Şu anda giriyor bende.
Ben de girdi abi.
Tamam, ben de şu anda içerideyim.
Nereye gel, nereye gel? Arkaya gel. En arkaya gel. Bakayım. Benden aynı şeyde misin, oyunda mısın? Anam yanıma hatun gel. Pişt, ne haber lan hatun? Allah dur, geri sayım yapıyor. Lan ya hareket etmediydim bile ya.
Ya
Öldüm ben be. Geri dön. Psikolojim bozdu.
Bismillah.
ya.
Öldün mü sen de?
Aa, ben de öldüm.
Hile yaptılar direktmen. 1, 2, 3 başlat.
Başladım abi.
Psikolojim bozuldu lan. Daha çizgide bile değildim. Hareket ettim, öldüm.
Bu böyle abi işte.
İnşallah yarın sabah kadar takım bulacağız. Heh, buldu. Giriyor ben de şu anda.
Ne girdi abi ama.
Ben de girdim.
Çok güzel. O adam başlamadan öldü ya.
Tepeme çıkma kız. 3, 2, 1.
Ya ağzına ya.
Anam gözüm önünde çok insan öldü lan. 11 kişi öldü.
Allah Allah. Uyuz oynuyor.
Dur dur. Ben bunun şarkısını ezberledim galiba. La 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 la. 30 kişi kaldık.
Ya yarın gel Squid Game olarak işe başla abi.
La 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 la. Ama az daha gidiyordum vallahi, kim vurdu ya. 26 kişi kaldık. Yok, hızlı söylüyorsun, hareket etme. 18 kişi kaldık lan.
Hmm. Ne abi?
Anam! Anan var ya, anan bayramda ellerinden öpeyim anan. Ulan tam çizgiye gelmişken ölünür mü be?
<laughs> Abi sen çizgide ölüyor.
Dön lobiye.
Çizgide ölüyor.
Ya karı hızlanınca ben de şaşırıyorum. Başlat bir daha. <clears throat>
Başlattım abi.
Ya hain karı ya.
<laughs>
Güzel olmuş ama ha.
Ben girdi abi şu an.
Bende de girdi canım. Bunda koşamıyoruz mu ya?
Ha? Yo, bunda koşmak yok. Sıçramak var.
3, 2, 1. Anam.
Aynı maçta girdi.
Bizde 37, 32 kişi kaldı.
Ben en soldayım Enes.
Anam vallahi kim vurdu dedi, gidiyor az kalsın.
Kaç kişi kaldı abi şu an sende?
19.
Farklı maçtayız. Ve ya hareket etmedim ya.
Bir dakika, en öndeyim şu anda. Yok, en önde değilmişim. Yok, kendimi riske atmam vallahi, hareket etmem. 17 kişi kaldı. Lan! Lan! Ben çizgiden geçtim lan! Niye yaptın?
<laughs>
Allah belanı versin! Tam çizgiden geçtiydim, Allah belanı versin senin gibi oyunun. Ya lanet olsun, şaka mısın ya? Lan tam çizgiye adımı bastım. Karı şarkıyı bitirdi. Ben de tam da geçtiydim ya. Ne güzeldi ya. Lanet olsun.
Ay ya o çok uyuz bir şey işte ya.
Başlat, ben bu bölümü geçeceğim. Ben bu bölümü geçeceğim arkadaş. Kafaya koydum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi şaka gibi, yemin ederim şaka gibi, psikolojim bozuldu ya. Ulan kırmızıya çizgiyi tam da ayağımı bastıydım ha.
Harbi ya. Hey Allah'ım ya.
Ben gene öldüm. Geri dön abi, hiç bekletme.
Aynen ben de öyle dedim.
Oğlum ben bu turu geçeceğim. Kurtuluşu yok. Ha öyle ha böyle geçeceğim.
<laughs>
Sabaha kadar uğraşırım. Gerekirse 8 gün boyunca duraksız video çekerim. Bu modu geçerim abi.
Yo yo, geçersin abi.
Ya zaten tam kırmızı çizgiye bastığımda ölünür mü ya? Anam hile var galiba.
<laughs> Ya bir
Ulan maymun sen nasıl hızlı hareket ediyorsun öyle?
Bug mı oldu acaba?
Bilmiyorum ki. La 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 la. Anam. Yanımda iki adam öldü lan. İki yıldırımın arasında kaldım ya la. La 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 la. Vallahi hareket etmedim. Döverim. La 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 la. 33 kişi kaldı. La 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 la. Tipine tükürdüm. Geçtim. Vallahi geçtim bu sefer. Oh be. Hadi lan, hadi sıksana şimdi, yiyorsa sıksana. Hadi yiyorsa sıksana. Sıksana lan. Delirttiniz lan beni. Oh, bundan sonra hangi mod var?
Heh, ben de geçtim şu an.
Kaç kişi kaldı sende?
20.
Bende 15. Şimdi hangi mod var?
Başka bir mod yok diye biliyorum. Bir hücum modu var.
Yok mu? E bir tek bu mu yani?
Aynen abi, başka yok.
E ben bunun için o kadar boşuna mı uğraştım?
Yok. Güzel aslında.
Ya güzel canım, ona lafım yok. <clears throat> Evet sevgili dostlar, bir defa kazandık yetmedi. İkinciyi kazanmayı deniyoruz ve ikinciyi de zıplaya zıplaya gitmeyi deniyoruz. Bakalım ne olacak işin sonu. Habala hubala habala hubala. Ulan ben kesin zıplarken ölürüm burada ha.
<laughs> Muhtemelen. Çünkü çok zor.
3, 2, 1. La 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 la. Vallahi durdum. Şarkıyı ezberlediğim için.
Ama belli son belli başka şeyden sonra ezberliyor.
Acaba bu arkası dönükken acaba yani bize dönüyor yeniden. O esnada zıplarsak ne olur acaba?
Denemesi bedava. Dur bakayım.
Hatayla ilerledim, <laughs> öldüm.
Ya hemen öldü, hemen öldürüyor ya.
Yani zıplasam bile mi öldürüyor?
Aynen aynen.
Demek ki nefes bile almayacağız.
Durman lazım.
Yani
Bir tek bunu getirdiler.
misket yerine mermi tahmini yaptırabilirler mesela. Yani şimdi bu çabuk bitiyor abi.
Hmm.
Sadece burada geçiyorsun, çabucak bitiyor.
Aynen. Tam birinciliğe gidiyor.
Ben zıplayarak ilerlemeye devam ediyorum. Hop durdum.
Hayır. Benim lan.
18 kişi birden öldü lan. Daha da ölüyor. Ya oğlum zıpladım da o durdu lan. Niye vuruyorsun beni? Terbiyesiz herif.
<laughs>
Bırakın tutmayın beni! Tutmayın küçük enişteyi, salıverin.
Zıpladım o vurdu, o durdu. Ya Allah Allah. Yürü. Bir kez daha dedim. Allah'ın hakkı üçtür. Allah Allah. Allah Allah dedi genç Osman.
Ana Cenk var. Ama sen şurada bekle.
Manyak karı. Vurulur mu insan havada zıplayıp da duran adam?
Hayır. Aferin. Aferin. Çok iyi.
Çalak karı. <clears throat> Bu sefer şarkıya ben de eşlik edeceğim.
Ne çizginin böyle?
Aha Berat da öldü.
Ne? Abi çizgi bir santim ötesindeydim.
Ben de öyle <laughs> öldüm daha deminler. Berat ben de durma bak, iş kötü olur ha.
<laughs> Ya ne kadar sinir bozucu.
Yuh lan.
Vay ana.
Hatayla hareket ettim ya lan. <laughs> Bir kez daha deniyorum. Son kez deniyorum.
Vay ana. Başlat babam.
<clears throat> Bir dakika bir dakika.
Alo. Heh.
Şimdi şarkıyı eşlik edeceğim şarkıya. 3, 2, 1. La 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 La. Bak arkamdaki hareket etti. Niye vurmuyorsun? La.
<laughs> Bir tek bizi görüyor ya.
Sen de mi zıplayarak gidiyorsun lan?
Ben de varım galiba. Kaç kişi var abi sende?
36. 34 kaldı.
Şimdi 34 mü oldu?
Evet.
Aynen tamam.
Senin arkanda zıplıyorum çünkü.
Aynen. Evet.
Lan öldüm.
Aa! Ya ping
Sen de mi öldün?
yüzünden öldüm var ya. <laughs> Ya ping yüzünden ölmezsin ya.
Bir kez daha deneyelim lan. Son kez deneyelim. Kaçıncı sonuncu serimiz?
Yok amına.
Evet sevgili YouTube. Bu videoyu buraya kadar izlediysen, kanala abone değilsen abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Siz de bizlerden beraber bu tarz oyunlarda eşlik etmek istiyorsanız Discord linkimiz açıklamada, ID'miz de ekstradan açıklamada. Enes'im, ay Enes diyorum, Berat'ım. Berat'ım, oyun için teşekkür ederim.
Evet abi.
Ellerine sağlık, güzeldi. Eğlendim şahsen. Sen eğlendin mi peki?
Abi 10 numara modda bu şeyi ayarlamak lazım ya. Çizginin önünde bari ölmeyelim ya. Kanser etti ya.
Beni de kanser etti ya. Ama <laughs> zevkli bir oyundu.
<laughs> Ya gelmiş o kadar. <laughs> Aynen. Güzel oyun ya. Güzel mod yapmışlar.
Aynen. Kendinize iyi bakın sevgili YouTube. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.